EĞİRDİR'de feci kaza. Karşıdan karşıya geçmek isteyen çocuğa otomobil çarptı. Kaza, Eğirdir Kemik Eklem Hastanesi önünde bulunan kavşakta meydana geldi. Baba Yüksel Uzuntepe 3 çocuğunu yanına alarak hastane yanından göl kenarına doğru gezmeye çıktı. Hastane kavşağından karşı tarafa kaldırıma geçtikleri sırada arkasından ilerleyen çocuklarının elini bir anlık dalgınlıkta tutmadı. İki çocuğu ve kendisi kaldırıma çıkan baba, İbrahim Özpınar idaresindeki 03 ARR 242 plakalı otomobilin 6 yaşındaki Kerem Uzuntepe'ye çarptığını gördü. Çarpmanın etkisiyle yere yığılan küçük çocuk hemen olayın gerçekleştiği Eğirdir Kemik Hastanesi aciline kaldırıldı. Kazayı duyan anne ve komşuları hastane acili önüne geldiler. Anne Sebahat Uzuntepe'nin feryatları hastane önünde yürekleri dağladı.
Allah emanet almasın Allah. İyiyim abi.
Baba Yüksel Uzuntepe ise şoktaydı. Hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen minik Kerem kurtarılamadı. Polis olayla ilgili soruşturma yaparken gözaltına alınan sürücü İbrahim Özpınar ifadesi alınmak üzere karakola götürüldü.